Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates.
O bounty antenin orada galiba.
Kill to bring them back faster.
Evet.
Antenin üstünde olma ihtimali var mı acaba?
Antenin arka tarafında herhalde.
Aa yok yok, altta altta.
Ha yok. Aşağıdaymış. Tamam. Farm'a çok inen olur.
Yok ya, kimse inmiyor farmada, baksana.
Var var.
Boş. Aa, bir kişi görüyorum.
Moving here.
İki.
Target on my mark. Moving.
3, 4.
Cancel my last.
Var var. <laughs> Var. Geliyorlar.
Aldım bounty'yi. <laughs>
Positive ID on the bounty targets.
Bana sıkıyorlar ya.
Hunt them down.
Nereden sık? Güzel kardeşim.
Hakkını veririz şimdi, dur. Sıksınlar onlar.
Tamam.
Counter UAV online. They are blind.
Şuraya girdiler.
Geliyor bize doğru galiba.
Şurada. Girdi.
Moving here. Tossing a decoy. Taking fire.
Biri sağda. Serkan abi dikkat et. Tamam, aldım sağdakini.
Tamam, çok iyi.
Sniper here.
Sniper var. Kırdı. Armordayım. Sniper kırık ha. Bilginiz
İçeride bunlar herhalde ya. Motorla kaçacak bak.
olsun. Araba. Bu sniper.
Bounty burada hala.
Enemies dropping into the AO.
Çatı mı? Düştü. Salak.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Clean kill.
<laughs> Niye ya?
Go get hunting.
Niye öyle yaptın be kardeşim be? Güzel kardeşim be. Niye öldürdün kendini?
Motorla kaçan bounty'ymiş ya.
Para var, direkt
All
Aa, düştü.
şeye gidebiliriz loadout hızlıdan.
bounty targets destroyed. Hell of a job.
Bounty düştü.
Bounty contract marked.
Friendly UAV overhead.
Alıyorum bu bounty'yi de.
Tamam. Arkadan sepetten de loadout çekelim abi.
Beraber. İyi, evet, loadout çekelim.
Aynen. Bounty'yi alıp sepete geleceğim.
Tamam.
Bounty targets identified. Weapons free.
Tam ben para.
Armor satchel here.
Attım ben de parayı.
Keley.
Friendly loadout drops on the way.
Biraz daha atıyorum. UAV.
Get to the safe zone.
Aldım ben bir tane UAV. Hava saldırım var.
O yeleği de alabilirsin.
Bende yelek var.
Yap kardeşim.
Ben alayım onu.
Şurada çatışıyorlar.
Moving.
Benzin istasyonu. Sağ temiz.
Move target here.
Burada self var. Biriniz alır mısınız?
Bende var fazla.
Alayım ben boş.
Tamam. Tamam.
Oldu mu bounty?
Solda gibi.
O yüksek binalar. Bence orada.
Daha aşağıdalar ya.
Yüksek yüksek tepelere.
Loadout drop headed your way.
Target on my mark.
Kırık. Düştü.
Ben bir hava saldırısı alıp geleceğim.
I see a target.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Düştü.
Tamam.
Serkan abi sen de. Dibinde hemen.
Target spotted.
Tam önümde sağ olsun ya. Kuş gibi geldi yanıma.
Moving. Keep an eye on this area.
Burada içeride.
Sağ çatı mı var? Çatıyı oynayabiliriz.
Moving here. That can wait.
Ya da bounty'ye mi oynayalım?
Be advised, we're picking up signals from enemy uplink
Aldım bounty'mi. Biri daha var.
Using drill charge.
stations in the area. Locate them and secure their intel before they go dark.
Düşene çektim.
İçerideler.
You made the top 25. Well done.
Düştü.
Grenade! Grenade! Get back!
Mortara dikkat. Sniper bakıyor.
Requesting crosshair.
Mortara düşeceğim ya.
Enemies dropping into the AO.
Silahım var orada.
Serkan abi önünde olabilir.
Suda görüyor beni ya. İnanılmaz.
Kill confirmed, and we located the
Suda gördü ya.
Lucky for you, we are here.
rest of them.
Tossing smoke grenade!
Yapma be.
Tamam, sakin sakin. Sadece dokun abi.
Sinan geldim dur.
I got
Üstünüzde geliyor. İçeride. Sola, Sinan soluna da düştü biri.
You're shooting friendlies!
Geliyor.
Back on my
Nerede ya?
Ya benim silahlarım gitti ya.
Kaçak.
Arkada arkada.
Gas is moving.
Adam suda.
Suda tamam.
Good kill. Marking the rest of that squad on your
Abi suya girer girmez
Bir kişi daha geliyor.
tac map.
silahlarım kayboldu ya.
Get hunting.
Gel. Burada. Zaman var da.
Tamam sorun yok geleceğim ben.
Koruyalım burayı biraz.
Your squad mate's back on station.
Flare de var, istersen çekerim az.
Good work.
Yok yok geldim geldim.
Tamam, arkaya bak.
Head to the safe zone.
Arkadaşları da gelecek havadan. Geliyor.
Another target here.
Düşük. Şuraya düştü sağ tarafa.
Bir gaz maskesi alacağım.
Şurada.
Arkandayım.
Kaçmış.
Soldan karşı.
Ses var.
Stun geldi.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Var.
Mosquito'ya dikkat.
Good kill. Marking the rest of that squad on
Çok iyi.
Vay.
your tac map. Go get hunting.
Bir şey dedin ama anlayamadım.
Enemy locked us out of their network. You missed your chance.
Kim düştü? Serkan abi sen mi öldüydün? Selfie'in var mı? Al.
Var.
Var var.
Üzerimde var şu an. Yedek olsun tamam.
Tamam.
Flare'i topladın mı?
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Aldım hepsini aldım. Flare var üzerimde.
UAV çıksın. Bak bir self daha al. Al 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 al. Yedek.
Yok bende var. Yok iki tane var şu an.
Kaç tane var?
Hem iki tane var.
Koçandan. Arkayı korusak. Halbuki tim.
Sepete uğrasak mı şu arkamızdaki ya? Fire sale var.
Tamam.
Tamam.
Diyorum yavaştan.
Yalnız.
Tamam geldim. Yok yok geldim.
Yakup bir dolar at oraya. İki tane UAV.
Ben aldım iki tane. Geri kalanı attım.
Para getiriyorum ben. Bir şey alırsınız.
UAV bastım.
Get ready. Resurgence window's about to close.
Durumdayız.
Ben full
Bu taraf bomboş ya.
bir armor box falan alabilirim sadece.
Fire sale's over.
Armor box attım ben.
Adjusting prices. Gas is inbound.
Bir UAV'm daha var.
Buradan koruyor.
Bir de hava saldırım var.
Herkes de sniper
Var.
Var.
Some of your squad's outside the safe zone.
alanı görmedim.
Bir dahaki alan gelsin, ondan sonra UAV'yi de basacağım.
Bende de var iki tane. Ya nasıl düşmezsin? Düşürdün mü? Şuradan alta indi.
Sağdan A6 oynadı aynen.
Sola doğru indi.
Ya şuraya geçelim ya bu pozisyonu kaçırmayalım burada.
Gitmiyorum. Burayı iyi gibi şu an ya.
Aşağı inersek bounty alalım.
Destroy. Use your tac map to hunt down the rest of them.
İnmezsek burada kalalım.
Vay.
Oo.
Ben alıp geleyim mi? Arkadaşlar yok galiba orada ya.
Ne yapacaksın?
Ya tek kalma ya.
Bounty.
Bounty ben tamam, ben koruyayım seni. Serkan abim burada kal.
İnmeyeyim, bounty için gerek yok ya. Ya inmiyorum.
Resurgence has been deactivated.
Gerek kalmadı.
This is the end game.
Şimdi giderken gidelim. Bir bakayım hangi pozisyonu tutabiliriz.
He tamam.
Şu pozisyon
Supply crates have been restocked.
UAV açtım.
Load up.
adam hava saldırısı yok bende ya.
Bende var da şu an farklıyım ben size.
Bounty targets are up. Get after them.
Adamlar alana tünel.
Birkaç tık öne gidelim Sinan.
Tamam.
Abi sağımız da var. Tünel de var.
Soldan oynarsak aşağıda kalırız abi.
Alttan gelecek.
Dezavantajlı oluruz.
Evet.
Castle çatısı var.
Yukarıda kalmamız lazım şu an.
Bir ping atar mısın?
Castle'a da göstermememiz lazım.
Ah.
Düştü.
Düştü. Arkasında adam var onun, o da düştü. Bir saldırı atabilir miyiz oraya? Fazla varsa.
Requesting ordnance.
Attım ben.
Var.
Position marked.
Tamam. Onlar zaten alana gelirken kırılırlar.
Bounty yakınımızda bu arada.
Bounty altta abi ya şeyde.
You're losing ground. Move it.
Tünele girdiler onlar değil mi?
Kanal tünelde. Evet. Onları kaçırmamalıyız aslında.
Tamam.
You made it to the top 10.
Son kez arka kontrol yapıyorum.
Get your squad to the safe zone.
Onlar nereden çıkar? Şeyden çıkarlar.
No one gets left behind.
Castle'ın arkasından.
Adam çekti ya ön taraftan. Şuradan.
Enemy soldier incoming.
Düştü.
Geliyorlar.
UAV patlat.
Patlat.
Copy that. UAV is on station.
Nereden sıktı?
Oradan pingimden.
Çatı mı?
Target marked.
Hı hı.
Request fire mission.
Saldırı mı attınız oraya?
İki down var orada.
Ha?
Be advised, UAV is exiting the AO.
Çıktı.
Ya nasıl ya?
Biri düştü.
Arkanda.
Atladı altta.
Şurada da var.
Yapma be, çok farklı.
Gas is moving.
Smoke'unuz var mı?
The safe zone is far from your location.
Smoke da yok.
Get moving, pronto.
Yukarıya
Sağda öldü mü onlar? Ha. Tamam, süper. Alt kaldı bir tek.
iki.
Yakup şunu al.
UAV açıyor. Aa, kanalda bunlar.
UAV orbiting the AO. Recon is online.
Tamam.
Olsun.
Maske durumu.
Kalsın. Sıkıntı yok. Yok. Maske. Fire sale'den alayım ben.
Maske yok.
Buradan mı çıkabilirler acaba ya?
Birer tane alın.
Buradan çıkamazlar bence ya. Ne var ki burada?
Orada şey var ya. Ha, orası değil mi ya?
Be advised, UAV is exiting the AO.
Orası ya.
Evet, çıkabilirler.
İçeriden zipten çıkabilirler.
Evet evet.
Arka ya da Castle'ın oradan çıkabilirler.
Ah, bounty target's gone dark. We lost the
Castle
Maskesi olan şu şeyi alsın ya.
contract.
ne o?
Player'ı.
Maske self. Bende flare da var. Bende de var fazladan.
Şimdi ben ilk önce düşebilirim.
Flare al.
Maskeden dolayı.
Selfie'm de var aslında. Bir bak.
Bende de var fazla. Portable radar attım. Gördünüz abi, hepsi altta. 3 kişiler.
Finish your mission.
Kalsın.
Take them down.
Onlar flare kullanamayacak bu arada içeride. Flare varsa da.
Evet. Geliyorlar yalnız ha, söyleyeyim bak, çıkabilirler.
Aynen. Şeye dikkat, zip'e.
Jack yer yok ki abi ya. Buradan bile çıksalar bize gelinceye
Zip var abi.
Buradan buradan.
kadar şey. Maskeleri yoksa çok kötü abi.
You're in the top 5. Bring home the win.
Bir tanesi gitti.
Biri gitti zaten, biri. Evet.
Aa, birisi mi çektiler?
Aa. Geliyor havada.
Thermite incoming!
Sniper'ı da bıraktık. Tamam.
All enemy squads eliminated.
Helal lan.
Ya çok kötü
That's a job well
Süper.
yaptın abi.
done.
Ne düşünüyorlardı acaba ya? Biz yukarıda, onlar altta. Ne yapacaklarını sanıyorlardı acaba?
Kaderlerine razı olmayı düşünüyorlardı. Ne yapacaklar başka?
<laughs> 5-6-5. Ardı ardına, değil mi?
Aynen.
Evet.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Güzel oyun.
Elinize sağlık.
Güzel oyun. Temiz oyun ya.